Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında çalışmalarını sürdüren Kürt sanatçılar İstanbul'da bir araya geliyor. Kürt Kültür Sanat Günleri adıyla düzenlenen bir haftalık etkinlik 10 Mayıs'ta Veysi Altay'ın fotoğraf sergisinin açılışıyla başlayacak. Basın tanıtımı için düzenlenen toplantıda müzisyen Nurcan Değirmenci festivali şu sözlerle anlattı.
Evet, bir ilki gerçekleştiriyor Mezopotamya Kültür Merkezi. Aslında bizim amacımız yıllarca bölgede yapılan festivallerin, orada sunulan projelerin daha fazla belki buradan oraya bir aktarım oluyordu. Ama amacımız oradaki yapılan, bölgede yapılan bütün etkinlikleri buradaki halkla buluşturmak. Aslında Mezopotamya Kültür Merkezi bir nebze de olsa bir köprü görevini görmeyi amaçlıyor ve ilk defa yapıyoruz. Umuyoruz ki halkımız da bu konuda sahiplenecektir.
Kürtçe öğretmenliği yapan ve festival komitesinde yer alan Yılmaz Bağlarsa hazırlıkların sona erdiğini müjdeledi.
Yani şu an festivale 3-4 gün bir kısa bir zaman dilimi kaldı biliyorsunuz. Pazar günü başlıyor. Ve biz büyük bir hazırlık içerisindeyiz. Hazırlıklarımız artık sona ermek üzere. Hatta sona erdi diyebiliriz. Son provalar yapılıyor, arkadaşlarımızın son provalar yapılıyor. Biz açıkçası Türkiye, Kürdistan ve Avrupa'dan da insanların katılmasını bekliyoruz. Çünkü ciddi anlamda talepler söz konusu. Bu alanda ciddi bir boşluğu doldurduğumuzu düşünüyoruz. Yani 24 yıllık MKM tarihinde bir ilk olacak. Festival aslında Türkiye'de, dünyada bir ilk. Çünkü Kurdevari özelliklerle, Kurdevari sadece sanatın bütün alanının kurdevari özelliklerle bezendiği bir sanat, bir festival olacak. Bu açıdan ilk olacağı için insanların yoğun bir ilgisi var. Açıkçası biz bu ilgiyi yani aylardır hazırlık aşamasındaydık ama bu ilginin bu kadar yoğun olacağını evet bekliyorduk ama bir tık daha üzerinde olması bizi sevindiren olaylardan bir tanesi oldu.
İstanbul Kürt Kültür Sanat Festivali müzik, tiyatro, dans ve söyleşi gibi pek çok alandan etkinliklerle 10 Mayıs'ta başlayacak ve 17 Mayıs'a dek devam edecek.
ناري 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 وهنجيري.